Sevgili Amasya, tabii ki bugün cuma, cumanız mübarek olsun. Amasya'dan seksen birlere selam. Bizde her gün keşkek var Allah'ın inşallah. Tabii ki her zaman göstermiyoruz. Tabii ki her zaman bir maşallah gelmiyor keşkeğimizde. Tabii ki bugün özellikle bu keşkeklerde maşallah diyelim. Hayırlı cuma diyorum. Bir bakayım olmuş mu? Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Yapma. Lütfen yapma. Bismillah. Evet. Evet sevgili Amasyalar. Şuna bakar mısın be? Allah aşkına. Bir bak abi. Vay yavrum vay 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 vay. Vay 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 vay. Vay anam vay. Evet dostlar. Bak. Görüyor musun hocam? Bu tamam Allah'ın izniyle. Bu da hazır, sıkıntı yok. Biz size bekliyoruz inşallah. Bir de buna bakalım. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Yapma. Lütfen yapma. Aç beni aç. Ben Amasyalara aşığım diye. Amasya'mızın yöresel keşke sevgili Amasyalar. Evet. Evet. Anam, anam. Hop. Aha. Sen alalım hocam. Hop. Aha. Evet dostlar. Evet sevgili Amasyalar. Şuraya bakar mısınız ya? Şuraya bakar mısınız ya? Vay anasını ya. Evet dostlar. Değerli misafiriniz bizim için çok önemlidir. Değerli misafirinizi Amasya'ya gezdirin. Keyfe getirin. yüz gram çılgın döner ve de yöresel keşkeğimiz. Bunlar da uzak kaldı. Bunları şöyle açayım size. Evet. Evet hocam. Evet hocam. Evet. Geç kalmayın, erken gelin. Sizleri çılgın bekliyor inşallah. Hayırlı cumalar diyorum. Tamam yeter.